Selamlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, bugün farklı bir video yapacağım. Gerçekten çok farklı. üç boyutlu yazıcı tanıtacağım. <laughs> Evet, yeni bir yazıcı geldi. Yeni bir yazıcıyı sizler için tanıtımını yapacağım. Bu yazıcıyı daha önceden kullanıyordum. C R altı S E. Evet, C R altı S E'yi kullanıyordum. Yüzey kalitesi çok hoşuma gidiyordu. Ee, çok fazla ayar gerektirmiyordu. Tabla kalibrasyonu gibi bazı güzel özellikleri vardı. Benim çok hoşuma gitmişti. Hatta isterseniz şuradan videodan izleyebilirsiniz. Şimdi bu yazıcının daha büyüğünü çıkartmışlar. Baba gibi bir yazıcı çıkartmışlar. Tablası kırka kırk C R altı Max. Evet arkadaşlar, C R altı Max. Şimdi ona bakalım. C R altı S E gibi, küçük kardeşi gibi gerçekten güçlü ve başarılı mı? Hadi bakalım. Evet, yine bir yazıcı, yine Creality ama bu seferki aha, kadraja sığmadı. Kadraja sığmadı. Çok büyük bir yazıcı. Gerçekten çok büyük bir yazıcı. Evet, sonunda elime ulaştı. C R altı Max. Şimdi bunun kutu açılımları artık e, yavaş yapmayacağım. Çok hızlı yapacağım. Montajını hızlı yapacağım. Ondan sonra baskıları alıp bakacağız neler var. Şimdi ilk olarak hemen bir falçatayla <laughs> Evet arkadaşlar, devasal bir yazıcı. Yani ben vücudumun yarısını neredeyse, hatta hani çok uzun boylu bir insan değilim ama neredeyse gövdemin şurasına kadar yazdırabileceğim yani. Şöyle yapıp da yazdırsam mesela, hani bir büst yaptım bakın. Sığıyor değil mi? <laughs> Tam içindeyim şu an. <laughs> Evet, tam içindeyim, rahatlıkla sığıyor. Evet, gerçekten çok büyük bir yazıcı ama e, demin de söylediğim gibi montajı çok kolay. Zaten alt tabla her şeyiyle komple bir olarak geldi. Bir tek üst kuleyi yerine yerleştiriyoruz. Alttan vidaları sıkıyoruz ve bunlarda yanlarda çektirmeler var. Yani arkalardan çektirip Z'yi daha sabitliyoruz. Evet, şimdi bakalım nasıl olacak.
Hadi hep birlikte bir şeyler yapalım Erbil'le ha? Sen de kap evine üç D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tablaya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. üç D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin. Yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim. Ben be artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi, söz sende. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Sen de kap evine üç D yazıcı, c. Sen de kap evine üç D yazıcı, c. Sen de kap evine üç D yazıcı, c. Hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım. Sonunda kurdum ve baskıları aldım. Gerçekten çok büyük bir yazıcı. Evet, birkaç küçük parça aldım ama şunu göstermek istiyorum. Evet, devasal bir parça. Devasal bir vazo. Evet arkadaşlar, daha önceden de bahsettiğim gibi C R altı S'nin abisi C R Max. Creality'nin bir müşterisi demiş ki C R altı S çok güzel. Yeni bir teknoloji. Yani e, Ender üçlere göre daha yeni bir teknoloji. E, bunun da büyüğünü yapın demişler. Yani bunu bir sizler bizler gibi bir müşteri söylemiş Creality'ye. Creality demiş tabii ki yapabiliriz. Ve bunu çıkartmışlar. C R Max'i çıkartmışlar. Arkadaşlar C R Max gerçekten güzel. Benim çok hoşuma gitti bu makine. Yani C R altı S'yi zaten seviyordum. Baskıları benim hoşuma gidiyordu. Belki bazı kişiler sevmiyordu. Diyorlardı ki işte e, bazı kaynaklarda var. Ender V iki alsan daha iyi. Yani bilmiyorum. Ya bunu kullananlar hiç kıyaslamadılar veya e, başka sebepler arıyorlar bilmiyorum. Ama gerçekten C R altı S benim çok hoşuma gidiyordu ve sonunda Max'i çıkarttılar. Arkadaşlar Max de C R altı S yine hemen hemen aynı. Yani mekanizma olarak nedir aynı olan? Yine çift Z ve yukarıdan kayışla gerdirmişler. Dokunmatik ekran. Yine e, otomatik sensör, kendi sensörü var. Nozzle'ın üstünde bir sensör var. Bu sensörle tüm tablo ayarını yapıyor.
Normal yazılımında, şu an standart yazılımında kırk yedi noktadan ölçü alıyor tabladan. Çünkü tabla zaten büyük. Bundan dolayı fazla alması lazım. C R altı S'deki kullandıkları aynı extruder'ı kullanmışlar. Hotend aynı. Bunda farklı değişiklikler neler yapmışlar? Şimdi ona gelelim. Şimdi arkadaşlar bunda yaptıkları değişiklik birincisi şöyle görmüş olduğunuz gibi Y'yi çift ve geniş profil üzerine oturtmuşlar. Ve işin ilginç tarafı da çift kayışla sürüyorlar bunu. Çift kayışı normal motor bildiğiniz gibi tabii ki çok fazla bunu idare edemez. Bunlar da yapmışlar. Büyük bir motor koymuşlar arkaya. Şöyle birazdan görürsünüz, size doğru döner. Çift milli yapmışlar ve bu şekilde şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan milleri yapmışlar. Ve o şekilde çift kayışı tablayı rahatlıkla getirip götürebiliyor. Ve bunun haricinde şu görmüş olduğunuz altın üçgen dedikleri şu parçaları ekliyorlar ve bu parçalarla Z'nin titremesini kesiyor. Çünkü bu üçgen tamamen sarsıntıyı engelliyor. Daha rigid bir hale geliyor. Onun haricinde geri kullanılanlar hemen hemen aynı. Tabla, e, karbon tabla dediğimiz tabla. E, tablaya çok güzel yapışıyor ve hiç uğraşmıyorsun çıkartmak için. Soğuduktan sonra direkt otomatikman zaten kendisi atıyor. Evet arkadaşlar, parçalara bakacak olursak, yani kendi parçalarına, bastığımız parçalara bakacak olursak, ben bunları yakından kamerayla da göstereceğim. Baskı kalitesi C R altı S ile aynı. Bir tek şu vazoda biraz e, baskı problemi yaşadım. Onun da nedeni bunu arkadaşlar üç yüz altmış mikronda seksen hızda bastım. E, yetişmesi için bunu yirmi sekiz saatte bastım. Evet, yirmi sekiz saatte bastım. Bundan dolayı bir de üç yüz altmış mikronda bastığım için bazı yerlerde ufak tefek hatalar veriyor. Aslında bunu vazo modunda bassaydım daha iyi olurdu ama vazo modunda basmadım. Normal modda bastım çünkü çift duvar verdim. Daha önceden de bastığım tüm ürünler burada. Görmüş olduğunuz gibi her zaman bastığım. Sonic olmadan olmaz zaten. otuz iki bitlik bir kart kullanmışlar. yirmi iki sıfır dokuz sessiz sürücüler kullanmışlar. Ve arkadaşlar bu kart hani, e, Kickstarter'da daha önceden C R altı S'de anakartta bazı problemler yaşanıyordu. Nasıl problemler yaşanıyordu? Bilgisayara bağladığın zaman yazıcıyı, e, bazı problemler çıkıyordu. Ne çıkıyordu? İşte arkada e, ısınmalar, hatta kartın yanmalarına kadar gidiyordu. Creality bunu gördü ve yayınladı. Dedi ki doğru, haklısınız. Bundan sonraki ürünlerimi değiştiriyorum. Zaten Kickstarter'dan çıktıktan sonra diğer ürünlerin hepsi normal şekilde geldi. Ve bu da yeni kullandıkları kart. Bunda bir problem yok. Hatta ben kendim denedim, bilgisayara taktım. Herhangi bir şey var mı diye. Evet arkadaşlar, yani bunun en büyük özelliği dediğimiz gibi kırka kırk kırk. Yani kırk tablo ölçüleri ve boyu da kırk. Bunu şimdi kim almalı? Bu baskı işini profesyonel yapmak istiyorsanız mutlaka böyle bir makineniz olmak zorunda. Neden böyle bir makineniz olmak zorunda? Büyük malzeme alabilmek için. Şimdi büyük malzemeleri ne yapıyoruz? Biz birbirine yapıştırıyoruz. Ama yapıştırma problem, denk gelmemesi problem, arayı düzeltmek problem, katman, yani katman derken birleşme yerini tolere etmek problem. Ama böyle bir yazıcıda o parçayı, eğer kırk santime kadar olan parçayı tek bir kerede basmamız yüzeyi çok çok daha profesyonel ve düzgün gösteriyor. Arkadaşlar bunu ben kendi sitemi kurdum. Bir şeyler yapalım nokta com diye. Oradan bunun satışına başladım. Ve e, elimde şu an on tane bundan var. on ürüne özel aşağıda bir kupon koyuyorum. Yaklaşık üç yüz liralık bir kupon. Sadece bu ürüne özel. Elimde on tane var. Bu kuponu kullanarak rahatlıkla alabilirsiniz. Ve söylemek istiyorum, eğer hani sınırlı sayıda daha fazla isterseniz maalesef yok. Ee, anca on tane ala-, yapabildim. Yani benim bütçem anca on taneye yetti. on tane alabildim. İlk hani sitenin de açılmasını bahane ederek böyle bir indirim yapmak istedim. İnşallah hani almak isteyenin işine yarar. Evet, negatiflerine gelecek olursak. Böyle bir yazıcıda arkadaşlar negatif olarak şunu görüyorum. Çok büyük bir yazıcı. Yani buna sıfır altı veya sıfır sekiz nazıl takılmalı. Ama normal standartında gelen yazıcı sıfır dört nazıl. Yani ben tamam bunu sıfır üç üç yüz altmış ile bastım. üç yüz altmış mikronla bastım. Ee, hızlı bastım. Ama bunu hani sıfır altı veya sıfır sekiz nazılla yapsam çok çok daha çabuk olur ve daha düzgün olur. İkinci problem arkadaşlar, Creality'nin hepsinde var. Sadece bunda değil, iki, hepsinde var. Şuradan filamenti sökerken, yani filamenti takarken, burası dediğim yer arkadaşlar, ee, Evet. Şöyle. <laughs> Şurada gördüğünüz gibi filament sensörü var. Filament sensöründen geçirip de şu arkadaşlar extruder'a sokmak bir ölüm. Yani hele bir de benim gibi yaşlı birisiyseniz, gözlüğünüz yoksa yanınızda ölüm, ölüm. Ya onu denk getir, onu sokmaya çalış falan filan. Gerçekten e, zor oluyor. E, başka problem arkadaşlar, e, ben yaşamadım şu ana kadar bir problem. Şu bağlantı yerleri hani böyle bir plastik kelepçe gibi bir şey yapmışlar ama hiçbir işe yaramayan kelepçeler. Ben normal yine Amerikan cırtla yaptım. Çok çok daha düzgün oldu. Kurulumu çok kolay arkadaşlar. Başka diyebileceğim bir şey yok bununla ilgili. Yani gerçekten ürün güzel bir ürün. Benim hoşuma gitti. <laughs> Şöyle dursun. <laughs> Demin de dediğim gibi ürün benim hoşuma gitti arkadaşlar. Sizin de hoşunuza gidebilir. Ve satmış olduğum tüm ürünleri e, teknik açıdan her konuda yardımcı oluyorum arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi herkese yardımcı oluyordum. Ama sattığım kişilere çok çok daha yardımcı olacağım. Bu konularda her devamlı arkalarındayım. Her konuda destek vermeye gayret edeceğim. Evet arkadaşlar, başka söylemeye gerek bir şey yok. Ben bu yazıcıyı beğendim. Hoşuma gitti. Eğer satın almak isterseniz de aşağıda linki var. Yine kendi sitemde. Ve demin de dediğim gibi üç yüz liralık bir indirim kuponu belirledim. Sadece on tane üründe satın almak isterseniz kuponu kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Daha bunlarla ilgili birkaç video daha çekeceğim. C R altı S ile ilgili bir video çekeceğim. Bu C R altı S'nin community, yani e, topluluk halinde yaptıkları bir Marlin yazılımı var. O yazılım nasıl yükleyebileceğiz? O yazılımı nasıl kullanabileceğiz? Onları göstereceğim. O da güzel bir yazılım. Aynı yazılım tabii bu Max için de geçerli. Çünkü bir farkı yok. Aynı yazıcıyı, aynı yazılımı iki yazıcıda da kullanabiliyoruz. Evet, teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Sen de kap evine üç D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tablaya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. üç D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin. Yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim ben be. Artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi, söz sende.